Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı geceler. Gece beslemesindeyiz. Gördüğünüz gibi canları besliyoruz yine. Hepsine bir arada yemek dökemiyorum. Çünkü hepsine bir arada yemek dökemememin sebebi birbirlerine giriyorlar, kavga ediyorlar. Yani biraz kıskançlık, biraz da açgözlülük diyelim aslında. Benim besleme bölgelerimde çok fazla yemek var hani. Daha dünden kalmaları bile yememişler gördüğünüz gibi. Şimdi yenileri, tazeleri yiyorlar. Öyle söyleyeyim. Burada da yine diğer taraflara da yemek döktüm. Orada da canlar yemek yiyor. Orada bir dişi var. Gördüğünüz gibi. Bir tane dişi var. Aslında yeni doğum yapmış. Yavruları büyümüş. Yani doğumdan çıkalı hayvan şöyle bir 4-5 ay olmuş falan. O şekilde. Ama çok diktatör bir dişi. Yani diğer köpeklere çok ters bakıyor. Hani bura benim bölgem, burada yemek yemeyin der gibi. Bugün çökmüş buraya bu. <laughs> Onun arkasında yine bir tane siyah bir pino tarzı bir şey var. O pek yanaşmıyor insanlara. Yani gördüğünüz gibi gece gündüz fark etmez, sürekli mutluluk dağıtmaya devam. Çünkü ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Sarı git oğlum, hayır. Hayır yemeğini ye. Hayır. Hayır git yemeğini ye, hayır. Hayır yemeğine. Hadi yemeğine. Hadi yemeğine git. Yemeğine git. Hadi bir tanem. Hadi benim güzel oğlum. Hadi benim balım. Benim bir tanem. Tosunum benim. Tosun paşam benim. Tosun paşam benim. Tosun paşam. <sighs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece gündüz fark etmez sürekli mutluluk dağıtmaya, sürekli mutluluk dağıtmaya devam. Neredesin sen kaç gündür? Şerefsiz. He? Hadi. Hadi sen de yemeğini ye. Hadi git. Hadi. Hadi bak aç kalacaksın sonra. Hadi bak senin yemeğini de yiyecekler. Hadi bak. Bak geliyor bak. Bak senin yemeğini de yiyecek. Git yemeğini ye. Yürü. Git git yemeğine. Yemeğine sahip çık git. Kavga etme ama. Kavga etme ama. Seni de seveyim mi? Gel. Sarı. Hayır. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. Sarı bırak seveyim biraz onu da. Sarı. Hayır. Buraya. Elleme. Sarı elleme ona. Çingenlik yapma, o da yesin. Bir sürü yemek var. Parkın her tarafı yemek dolu. Gel. Gel biz seninle diğer ağacın altına gidelim. Sen ona yedirmeyeceksin yoksa burada. Yürü.
Şurada yemek getirdiğim siyah poşetler. Bak burada da yemek var sarı. Yemeyecek mi? Yemeyeceğim mi oğlum? Yemeyeceğim mi oğlum? Burada bir sürü yemek var. Yesene oğlum. Yesene. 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 Öteki de orada dişi hapur hapur götürüyor. <laughs> Hadi ye.
Bir tane Waikiki'nin poşeti var. Bir tane de Niye koyacaksın onları? Niye koyacaksın onları?